Efendim bu <clears throat> son zamanlarda tarikatlara ve şahsınıza çok dehşet bir saldırı var, hücum var. Ee, geçmiş zamanda ben bunu sual etmiştim. Bu A Haber bizi gündeme taşıyor efendim diye. Ee, biz daha sözümüzü söylemedik. Söyleyecek sözümüz var demiştiniz. Efendim Aczmendi'nin söyleyeceği son söz veya
La ilahe illallah. Bütün Müslümanlar gibi son nefesimizde son sözümüz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ne diyeceğiz biz? Biz bu vatanın evladıyız. Bu vatan bizim vatanımız, evimiz, meskenimiz, namusumuzu burada muhafaza ediyoruz. İyi kötü maişetimizi burada temin ediyoruz. Haysiyetimizi, şerefimizi burada koruyoruz. Bir İslam beldesidir, ezanımızı burada dinliyoruz. İlahir. Bunun dışında başka türlü fikirler taşıyan her kim olursa olsun katiyen taraftar olmayız ve elimizden gelirse mani oluruz. Bir de ne kadar avantajlı olursa olsun, ne kadar avantaj önüme sererlerse sersinler ki öyleleri geldi. İşte biz bir kavim değil miyiz? Bizim bir devlet hakkımız yok mu? Yani şunların hakkı var da bizim hakkımız yok mu bunu? Doğru, hepsini doğru söylüyorsunuz. Ama parçalanma hakkınız yok. Parçalanma hakkınız yok. Yeter parçalandık. altmış küsur devlet kuruldu bu parçalanma neticesinde. altmış küsur devlet. Şu anda Osmanlı'nın toprakları üzerinde bir bu kadar devlet kuruldu. Ne faydası oldu? Ne faydası oldu? Yani bunun bunu hiçbir akıl, hiçbir izan, hiçbir marifet, suyu niyet sahibi de ise izah edemez yani. Ne faydası oldu yani? Şimdi <laughs> Libya hafif bir akıllılık gösterdi. Bak dünyanın ekseni değişti. Hemen anında. Libya hiç beklenir, beklenir, niye beklenmesin? Orada Sunusi Hazretlerinin çok hizmeti var. Sunusi tarikatı çok yaygın orada. Oradaki o ihya semeresini verdi. Şimdi Filistinli kardeşlerim, yani o kadar eziyet, işkence, bu kadar şu, bu kadar bu, Libya kadar bir varlık gösterseler Türkiye'ye yakınlaşmada, kimse onların kılına bile dokunamaz. İşte şey, Rusya'sı, Fransa'sı, bilmem nesi hepsi işbirliği yaptı, el birliği yaptı. Libya'ya yüklendiler. Türk ordusu ne yaptı? Hepsini püskürttü, temizleyecek onlar. Mümkün değil. Onlar orada gidecekler yani. Türk ordusu girdikçe bir yere, orada başka ordu olmaz.
Şey de öyle yani ben Filistin işini hiç anlayamıyorum yani. Hiç. Yani dayak ye, dayak yemeye meftun adamlar gibiler yani. Dayak yemeye meftun adamlar gibiler yani. Yani onların şimdi Türkiye'ye Libya'nın gösterdiği kadar, hatta çok daha on misli bir yakınlık gösterse, bir anlaşmalar yapsalar, bir bilmem şeylere girseler, ağzına mı düşmüş onlar, o İsrail orada öyle oyun oynatsın? Yapamaz. Ama onlar biz dayak yeme pahasına birlik yapmayız diyorlar. E dayak yiyorsun ama kadın, çocuk, ırz, namus, İslam'ın mahremiyeti, orada İslam'ın harem-i şerifi var, İslam'ın ilk kıblesi var. Orası sana ait değil. Sen orada nöbetçisin, nöbetini gözü güzel kullan. Yani bizim son söyleyeceğimiz sözler hep bu cinsten olur. Ne olur yani, başka cinsimiz olmaz. Ama hizmet vazifelilik itibariyle dersen, Risale-i Nur'un vazifeliliği o henüz son işini yapmadı. Nasıl yapacak onu ben de bilmiyorum. Risale-i Nur'da yazılı muhkem mesele bu. Muhkem mesele. Risale-i Nur'da muhkem, yanlış anlaşılmadığında kesinlik varsa o iş olur. Kesinlikle o iş olur Allah'ın inayetiyle. Ama yanlış anlaşılmış, tevil edilmiş, yok zevk karışmış, yok ona karışmam. Ama bu muhkem bir mesele. Risale-i Nur burada bu devlette bir iş yapacak. Hilafet-i Muhammediye ünvanıyla şeriatı icra ve tatbik edecek. Bunlar kesin ifadeler, ibareler ve hedef bu. Bu olacak. Ben bu işte Aczmendi'yi görevli, vazifeli görüyorum. Yanlış olabilir, bu bana ait bir kanaat. altmış senelik Risale-i Nur'daki terassudatım ve aldığım netice budur. Aczmendi bu işte vazifelidir. Biz bu meselede meşrep taassubu göstermeyiz Allah'ın izniyle. Hiç. Yani bu meselede varımızı yoğumuzu Allah lütfetmiş vermişik. Anamızı babamızı vermişik. Evladımızı vermişik. İki evladımızı zehirlediler. Biri gitti, biri kaldı. Bizim bu meselede gözümüz pektir. Allah bozmasın. Onun için ben Aczmendi taassubuyla konuşmam. Kesinlikle. Benim gördüğüm şey Risale-i Nur'un vazifeliliği Aczmendi'nin şahsında devam ediyor. Ve sonra da gelecek vazifelerde de ben Aczmendi'yi vazifeli görüyorum. Bana ait. Yanlış olabilir. Son söyleyeceğimiz sözü biz söylemeyeceğiz. Söylettirecekler.
Nasıl ki başta söylettirdiler bin dokuz yüz doksan birden itibaren, nasıl ki o zaman söyletti, hatta bin dokuz yüz seksen beşten itibaren, Aczmendi seksen beşte başladı. seksen beşten itibaren hiçbir söz bize ait değildir. Söylettirdiler. İrademiz var, taş, toprak, kemik değiliz ama o sözler bize ait olamaz. Allah rahmet etsin Hulusi Efendi sohbetlerinde mühim, bazı mühim sözler şey yapıyordu. Diyordu ki yazın bunu, bu söz bana ait değil. Bu sözü yazın diyordu, bu söz bana ait değil. Aczmendi'nin hareketi ve sebep olduğu neticeler de Aczmendi'ye ait değil. Koskoca rejimi tersine çevirdik. Bu üç kişinin, beş kişinin işi değil. Orada diyor zaten ihlasla, samimiyetle az bir grup da olsa bir ordu kuvvetinde ve kıymetindedirler. Bir ordunun yapamayacağı işi yaptı Aczmendiler yani. Sonra da öyle olur. Maksadın bunu sormaksa bu böyledir yani. Buyur.